Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben veteriner hekim Azem UZAİR. Bugün e, boynuz köreltme yapacağız. E, burada gördüğünüz dört tane buzağıya. E, boynuz köreltmenin e, faydaları hakkında size e, bilgi vereceğim. Boynuz, körelt, e, boynuz köreltmemenin zararları hakkında da bilgi vereceğim. Faydaları şu, e, daha iyi gelişim sağlıyoruz hayvanlara. Birbirlerinin yaralamasını engelliyoruz. Daha iyi gelişim şöyle, sonuçta boynuz e, dediğimiz organ aynı zamanda bir kemikten oluşan, aynı tırnak gibi, ayak gibi e, canlı dokusu ve cansız dokusu olan bir e, organ. E, doğal olarak öyle bir organ uzun büyümediğinde bunun daha çok kemik gelişimine gittiğini, hayvanın daha heybetli, daha gürbüz bir hale geldiğini görüyoruz. Bunu daha önce de birçok kez e, kendim de tecrübelerimle e, öğrendim. Boynuzun e, zararları ise şöyle, sürüde birbirlerine zarar verebiliyorlar. Birbirlerine vurup e, düşük yaptırabiliyorlar e, sürüde. Birbirlerini yaralayabiliyorlar. Ne bileyim işte karın bölgesinde fıtıklaşma olabiliyor, apseleşme olabiliyor, bu tarz şeyler. E, boynuz köreltmenin çeşitleri de şöyle, e, koterle yakma var. Bunu ben bunu ter- tercih ediyorum çünkü en kesin, en sağlıklısı bu olduğuna inanıyorum. Onun dışında kimyasal jel kullananlar var böyle. Bir de e, boynuz kalemi kullananlar var. Fakat onu biraz daha böyle profesyonelleşmek gerekiyor kullanmak için. Bir de onu kullandığınızda bazen bir boynuz çıkıyor, bir boynuz az çıkıyor, biri hiç çıkmıyor gibi böyle e, değişik değişik böyle hayvanda e, eşitlik olmuyor. Yani biraz asimetri görülebiliyor boynuzda. Ondan dolayı e, en temizini ben koterle yakma olarak görüyorum ki koterle yakma biraz daha böyle o bölgedeki iltihaplaşmayı e, engelliyor. Daha sağlıklı olduğuna inanıyorum yani. Siz zaten e, yaptıktan sonra da göreceksiniz. Şu an boynuz köreltmeyi e, şu anda boynuz köreltmeyi e, cerrahi bir operasyon olduğu için topluluk kuralları gereği çok şey yapmayacağım. Göstermeyeceğim. Boynuz körelttikten sonra göreceksiniz. Hatta boynuzu körelmiş şey, bunu önce bir çekelim, sonra şeye gidelim içeriye. Mesela boynuz şu boyutta. Şöyle küçük. Bir dakika. Hı. Şöyle küçük pembe bir nokta gibi görebiliyorsunuz burada. Kimi hayvanlarda siyah oluyor. Siyah tırnaklarda siyah oluyor. <laughs> Ee, beyaz tırnaklarda beyaz oluyor. Bu bir simental ırkı olduğu için şu an beyaz. Ee, zaten körelttikten sonra da burada bir çukur oluyor. Orada iltihaplanmayı önlemek için de sprey kullanacağız. Ee, birkaç gün kullandığımızda zaten yarada kuruyor, kapanıyor, gidiyor. Bir içeri geçelim. İçerideki şeylere bakalım. Ee, geçen sene körelttiklerimize bakacağız şimdi.
Hı. Bunlar geçen sene körelttiklerimiz. Bakın görüyorsunuz. Bunları tek tek e, ben kotelle körelttim. Özel boynuz makinesi var. Böyle bunlar gayet de düzgün bir şekilde tam karşıdan bakıyor mesela, bakın. Aynı orijinal gibi, hiç fa- fark edilmiyor. Mesela bunun <clears throat> bu bir Hereford bu arada. Hereford'un bakın şöyle boynuz yeri hiç yok. Sıfır yani, en ufak bir küçük bir tırnak gibi çıkıntı dahi yapmamış. Bazen hayvanların şurada rudimenter tırnak dediğimiz şu tırnakta, şu rudimenter tırnak dediğimiz bu tırnak boyutunda çıkabiliyor jel kullandığımızda, ama e, bu yaptığımızda kesinlikle ben yaşamadım yani hiç hani en ufak bir e, boynuz çıkışı vesaire. Yerinde hiç şu an e, bir sertlik dahi yok. Öyle oluyor. Boynuz körelttikten sonra görüşürüz tekrardan. Evet, şimdi e, boynuz köreltmemizi yaptık. Dört tane buzağımıza gayet sorunsuz bir şekilde herhangi bir e, kanamaya, e, bir komplikasyona mahal vermeden. Çünkü kimyasalla yapınca kanama genelde daha sık oluyor. E, boynuz köreltmeyle yapınca kanama hemen hemen hiç olmuyor diyebiliriz. O az bir şekilde görülüyor. E, yaptık. Şu an iyileşmeleri için de gördüğünüz gibi mavi spreylerini sıktık. Ama deri bakım ürünü değil, deri antibakteriyeli olarak sıktık. Çünkü e, boynuzun oluşturduğu çukurlukta e, herhangi bir iltihap üremesin, enfeksiyon olmasın, hayvana daha böyle iyileşmesini güçleştirmesin diye antibakteriyelli spreyimizi de sıkıyoruz. Ondan sonra güzel güzel herhangi bir problem yaşamadan e, sağlıklı yaşamlarına, daha gelişkin yaşamlarına devam ediyorlar. Boynuz boşluğu gördüğümüz gibi böyle bu şekil kanama, bu tarz kılcallar oluyor. Zaten boynuz büyüdükçe e, kanama ihtimali daha da çok artıyor. E, çünkü boynuzun kökünde e, damarlaşma artıyor. O yüzden bunda mesela biraz daha boynuz büyüktü. Halbuki şu an e, sürüdeki en küçük hayvan bu. Ama işte boynuz demek ki büyümeye yatkın. Ondan dolayı bu tarz böyle küçük ıslaklık. O da zaten gördüğünüz gibi sprey hemen kurutmaya başlamış. Öyle bunda da mesela bu içlerindeki en büyüktü. Bakın bu hemen kurumuş. Bu taraf kuruyor gibi böyle. Sprey de bununla kuru kurutuyor. Gayet düzgün bir şekilde iyileşiyorlar. Bunun boynuzu mesela baktığımızda dıştan yok denecek kadar küçüktü. Ama çukurluğu görebiliyorsunuz. Gayet büyük böyle çukurluk var. Ama tabii bunun küçük olduğu için hemen kurumuş bile iki tarafta. Şunda hafif bir kanamamız oldu. O da kafasını yere vurdu. Ondan dolayı ama herhangi bir problem şu an görülmüyor. Zaten bunun da bu taraf kurudu. Bu tarafa ikinci bir sprey sıktık. O da geçti. Sıkıntı yok.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma ne diyorduk? Abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın mı diyorduk? <laughs> Öğreneceğiz onu da. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. İyi veya kötü tüm yorumlarınızı açığız. Saygı sevgi çerçevesinde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.